Ki bebeğimizin mama kaçtı boğazına ama.
Tamam ya, nefes alıyor mu şu an bebeğiniz?
Valla biraz zorlanıyor, almıyor gibi ama.
Ay, hiç mi almıyor? Ne kadarlık?
Lütfen çabuk gelir misiniz?
Tamam bak, yardımcı olacağım. Ben ambulansı yönlendiriyorum zaten.
Tamam, dinliyorum.
Şimdi siz beni dinleyin.
Dinliyorum.
Ne kadarlık bebeğiniz? Ne kadarlık?
21 günlük.
21 günlük. Tamam, avucunuzun içine alın bebeği.
Aldım.
Ağzının içini bir temizleyin önce.
Tamam.
Sol avucuna doğru yatır. Aşağıya doğru eğdir başını.
Tamam.
Sırtına hafifçe vur şimdi. Süpürür gibi aşağıya doğru vur. Nefes alıyor mu?
Zor almadı, kırmızı. Zor nefes alıyor ama.
Ambulans gelene kadar birlikte müdahale edeceğiz. Siz yapın.
Yapıyorum.
Başını aşağıya doğru eğip sırtına böyle süpürür gibi vurun.
Nefes almıyor.
5 kez bu şekilde vurun. Sakin olun.
Vuruyorum.
Öksürüyor mu bebek?
Bir kere öksürdü ama tıkanıyor tekrar.
Öksürüyorsa devam etmeyin. Ağzının içini tekrar temizleyin. Dili geriye kaçmış olabilir. Dilini düzelt önce.
Dili burada ama.
Tamam. Nefes almıyor mu şu an?
Ağladı. Açtım dilini şu an.
Ağlamaya başladı bebeğiniz. Duyuyorum.
Düz çevireyim mi?
Tamam, ağlasın şu anda. Hiçbir şey yapmayın. Elinizin içinde tutun, omzunuzu başına yaslayın, bekleyin. Tamam mı? Ambulansı yönlendirdim ben.
Hemen ambulans görevlendirmesi yaptım ve ambulans gidene kadar hani saniyelerle yarıştığımız için babaya müdahale ettirmem gerekiyordu. Önce beni dinlemesini söyledim ve gayet güzel yapıyordu baba, dinliyordu. Bütün müdahaleleri işte komutlarıma uyarak yaptı ve bebeğin ağlama sesini duyduk hep birlikte. <laughs> Çok mutlu olduk. Ambulans gittiğinde de zaten bebek gayet sağlıklıydı.
Çocuğumuzu besliyorduk. Daha yeni doğum, 21 günlük. Mama bir anda boğazına kaçtı. Nefes alamadığını fark ettim. Biraz müdahale biliyordum ama o an insan başına gelince panik yapıyor. O an bayağı bir panik yaptım. Bildiğim bir manevrayı uygularken bir yandan 112'yi aradım. 112'deki sağlık çalışanlarının profesyonel müdahalesi ve bana yönlendirmeleriyle onların sakin ses tonu beni daha da sakinleştirdi. Müdahalenin kolayca olmasını sağladı. Bebeğimi kurtardığım için çok mutluyum. Herkesin 112 servisinden sakince faydalanabilmesi çok önemli. Aradığımız zaman karşı tarafı dinlememiz gerekiyor. Eğer panik yapıp karşı tarafı dinlemeseydim yanlış müdahalelerde bulunabilirdim.